Evet arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda güzel bir meditasyon yapacağız. Meditasyonumuzun adı Daha İyi Bir Ben. Ee, şimdi biz bir avatarın içerisindeyiz değil mi? Bu beden biz değiliz. Bu beden bizim bir avatarımız, taşıtımız. Buna istediğimiz özelliği ekleyebiliriz. Biz zihin de değiliz. Çünkü değiştirebiliyoruz onu. O sabit bir şey değil. Zihniniz sürekli değişiyor. Gün be gün, an be an, bir olay olay. Yani işte bir yıl önce atıyorum siz bir insan grubunu sevmezken bu yıl seviyor olabilirsiniz. Yani zihin de değişebiliyor. Değişmeyen tek şey ruh. O da tecrübelerle kendisini yeniliyor. Ancak şimdi bu meditasyonumuzda hem fiziken hem zihnen kendimizin en iyi versiyonunu görmeyi hedefliyoruz. Şimdi kendinize bir dışarıdan bakacaksınız ve bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Neleri değiştirmek istiyorsunuz? Bedeninizde, ruh halinizde, işte zihninizde. Daha iyi bir sen hayal edelim. En iyi versiyonunu bir görelim. Olur mu? Bence güzel olur. Şimdi ben meditasyon pozisyonunu alın dediğimde ya uzanacaksınız ya da lotus pozisyonunda oturacaksınız. Yani şöyle ayaklarınızı bağlayın. Avuç avucunuzu da şöyle yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Şu şekilde. Bunu da göbeğinizin üzerine koyun. Sakinleyin, gevşeyin. Şöyle burnunuzdan derin nefesler alın. Ağzınızdan vermeye başlayın. Ben bu süreçte birazcık bekleyeceğim. Ne kadar uzun nefes çalışırsanız o kadar iyi. Ben dedim ya, hadi meditasyon pozisyonunu alın diye. Artık hemen başlamanız gerekiyor. Pozisyonunuzu beğenin, seçin. Avuç içleriniz yukarı baksın. Uzansanız olur. Otursanız da olur. Evet. Şimdi omuzlarınızı şöyle bir kere yukarı kaldırın, sonra bırakın. Omuzun olması gereken hal bu. Yatabilirsiniz, oturabilirsiniz. Ancak bir pozisyonunuz yani düzgün olsun. Tam bir yatın. Böyle falan yatmayın. Ciddiye alın, kastedin. Ne kadar önem verirseniz o kadar yüksek sonuçlar alırsınız. Kendiniz için bir şey yapıyorsunuz. Bunun tadını çıkartın.
Evet. Şimdi burnumuzdan derin nefesler almaya başlayalım. Burnunuzdan nefes alırken önce dikkatini burun ucuna vereceksin. Burnunun ucuna. Nefes burnundan geçerken bir hisset, bu burnun ucundan nefesin girdiğini bir hisset. Sonra takip et nefesini. Şu zihninde bir yerde bir düğüm var. Burada bir kıvrılıyor. Onu hisset. Daha sonra nefesi karnına götür. Karnını şişir. Tut burada nefesini ve bırak. Hatta nefes çıkarken dudağınıza vuran havayı da hissedin. Kastedin. Burada olun. Alın nefes burnunuzdan benimle birlikte bir, iki, üç, dört. Hissettin başındaki kıvrımı. Şimdi şişir karnı. bir, iki ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes burnuna. bir, iki, üç, dört ve ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Şişir karnını ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes. dört. Şişir karnını ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kendi hızında nefes alıp vermeye devam et. Burada aklına düşünceler gelebilir. Onları serbest bırak. Cevap verme. Bak zihnine neler geliyor. Buradasın. Bunun tadını çıkar. Anda olmanın tadını al. Al nefes şimdi tekrar. bir, iki, üç, dört. Ve tut karnında ve bırak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Al nefes. bir, iki, üç, dört. Tut şimdi. Bekle burada. Verme hemen nefesini. Bekle, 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 bekle. Ve şimdi bırak. Tamamını ver nefesini. Rahatla, gevşe, derinleş. Al nefes. bir, iki, üç, dört ve tut. Bekle. Ve şimdi ver. Verirken rahatladığını ve gevşediğini hisset. Aynen bu şekilde. Al nefes. bir, iki, üç, dört ve tut. Ve bırak.
Sonuna kadar ver nefesini. Artık kendi hızında nefes alıp vermeye devam et. Gözlerin kapalı, zihnin sakin. Kendini bir yeşil alanda, bir çimenlik alanda imgele. Yemyeşil bir ormandasın. Direkt ayaklarına bak, toprakla buluştuğunu gör. Çimenin soğukluğunu hisset. Toprağın soğukluğunu hisset. Ve şimdi kendini tara. Başından başlayarak tüm negatifliği, sende bulunmaması gereken her türlü duyguyu başından tarayarak ayaklarına doğru kanalla yönlendir. Ve bu negatif enerji toprakla bütünleşsin. Toprağın seni nötralize etmesine izin ver. Toprağın anneliğini, şefkatini hisset. Aynen bu şekilde. Ben de sizi destekliyorum. Siz de aldığınız nefesle tüm bu negatifliği ayaklarınızın altına kanallayın ve gönderin. Burada toprağın sırrına erin. Üzerinde yaşadığımız toprağa saygı duymayı unutmayın. Bunun önemini kendinize hatırlatın. Aynen bu şekilde. Şimdi başınızın üzerinde bir bulut hayal edin. Bu bulut tepe çakranızdan başlayarak tüm vücudunuza altın sarısı minik minik damlalar yağdırsın. Koşulsuz sevgi enerjisiyle boşalan yerlerinizi doldurun. Unutmayın, boşalttığımız her yeri her zaman koşulsuz sevgiyle dolduruyoruz. Bir duygudan özgürleştiğiniz zaman yerini koşulsuz sevgiyle doldurmanız lazım. Tepe çakranızdan başlayarak bu damla damla koşulsuz sevginin bütün vücudunuzu kapladığını, sevgisiz kalmış her bir hücrenizi, D N A'nızı sevgiyle onardığını görün. Gözlemleyin, bunu hissedebilirsiniz. Hissetmeye izin verin. Sevgili yüksek benlik, koşulsuz sevgiyi hissetmeyi seçiyorum. Bunu bana hissettir. Bu komutu verdiğinizde bir titreşim hissedersiniz vücudunuzda. Hepsi olması gerektiği gibi. Aynen bu şekilde. Ve şimdi bu ormanda yürümeye devam edin. Adımlarınızı atarken görün. Şöyle bir ormanınıza göz gezdirin. Ve ellerinizden sihir bırakın buraya. Koşulsuz sevgi bırakın, güzelleştirin. Şimdi bir dere kenarına yaklaşacaksınız. Aynen bu şekilde. Burada bir oturun. Bir bağdaş kurun. Sonra bilincinizi kalbinizde toparlayın. Kalbinize odaklanın. Kalbinizdeki boşluğa odaklanın. Kalpten nefes alın, verin. Kalpten nefes alıp verin. Kalbinizin genişlediğini hissedin. Kalbinizdeki koşulsuz sevgiyi böyle bir sıcaklık, bir tatlılık olarak hissedeceksiniz. Bu sıcaklığı bütün vücudunuza yayın.
Ve vücudunuzun aktive olduğunu hissedin. Aynen bu şekilde. Bilincini kalbinde topla. Ve şimdi kalbinden bedenini terk ettiğini imgele. Kendi vücudunu dışarıdan görüyorsun. Kendi bedenine dışarıdan bakıyorsun. Aynen bu şekilde. Şimdi bir bedenini incele. Nasıl görünüyorsun? Yüzün, yüzündeki duyguya odaklan. Yüzün nasıl? Mutlu mu, gergin mi, heyecanlı mı? Nasıl görünüyorsun? Bir dışarıdan kendini gör. Telaşlı mı? Konuşmak mı istiyor? Dinlemek mi istiyor? Bir incele kendini. Şöyle bir bedenini ayağa kaldır. Kendini dışarıdan izlemeye devam et. Neleri düzeltmek isterdin? Yüzünde hangi ifadeyi görmek istersin? Bir imgele. Bedenini hangi zindelikte görmek istersin? Omuzların daha dik dursun. Düzelt elini. Daha dik bir omurga yap. Daha dinç bir vücut. İmgeleyebilirsin. Aynen bu şekilde. Yüzündeki ruh haline odaklan. Güzel bir tebessüm bırak. Daha parlak bir cilt. Daha kendinden emin bakışlar. Komutunu verdiğin her şey düzelir. Etrafına bakarken gözlerinde hangi duygu var? Sevinç, şefkat, neşe. Bu duyguları gör. Bunları imgele. Saçların nasıl görünüyor? Daha parlak, daha canlı, daha sağlıklı saçlar imgele. Cildini daha canlı, daha parlak, daha genç gör. Gençleşirsin. İnan bana gençleşirsin. Sadece bunu imgelemen gerekiyor. Ve soruyorum size, bilmek ister misiniz? En iyi versiyonunuzun sahip olduğu, en iyi sağlık formunda olmak nasıl bir histir? Onaylayan ve evet diyen herkese yüklüyorum. Şimdi başınızdan böyle ilahi bir elin yaklaştığını ve alanınızda bir işlem yaptığını görün. En iyi versiyonumun sahip olduğu, en iyi sağlık koşullarında olmayı seçiyorum. Öyle de oldu. Ve bir bakın bakalım nasıl görünüyor. En iyi versiyonumun sahip olduğu en iyi kiloda olmayı seçiyorum. Tekrar ilahi bir elin yaklaştığını ve üzerinde bir işlem yaptığını gör. Onaylamanız yeterli. İçinizden onaylayabilirsiniz. Siz imgelemeye devam edin. İlahi bir el yaklaşsın ve üzerinizde bir işlem yapsın. Aynen bu şekilde.
Ve merak ediyorum. Neşenin, mutluluğun, sevginin, aşkın kaynağı siz olsaydınız nasıl bir ruh halinde olurdunuz? Bilmek ister misiniz? Evet demeniz yeterli. Başkalarının onayını beklememek, kendinden emin olmak, kendinden razı olmak nasıl bir histir bilmek ister misiniz? Evet demeniz yeterli. Anda olmak, ne yaptığının farkında olmak, bilinçli bir insan olmak nasıl hissettirirdi bunu bilmek ister misiniz? Aynen. Yaradan tanı-, tanımıyla, Yaradan'ın perspektifinden samimi bir insan olmak, kendini samimiyetle ifade etmek, samimiyetle ilişkiler kurmak nasıl bir histir bilmek ister misiniz? Bundan sonra, bu yüklemeden sonra gözünüzdeki ifadeye bir bakın. Güzel konuşmak, kelimelerle oyun oynamak, kendini en güzel kelimelerle akıcı bir şekilde ifade etmek nasıl bir his olurdu bilmek ister misiniz? Bu hissi de yükleyelim. Yine ilahi bir işin, bir ilahi bir elin üzerinizde bir işlem yaptığını gözlemleyin. Aynen bu şekilde. İnsanlarla kolaylıkla, şefkatle, merhametle göz teması kurmak, bundan korkmamak, şüphe etmemek, yanlış anlaşılma korkusuna kapılmadan jestini, mimiklerini kullanarak yüz yüze, göz göze iletişim kurmak nasıl bir his olurdu bilmek ister misin? Evet demeniz de yeterli. Tüm bu yüklemelerden sonra yine ilahi bir elin size koşulsuz sevgi yüklediğini imgeleyin, görün. Burada bir D N A onarımı yapılsın. Bir D N A aktivasyonu yapalım size. Gözlemleyin. Bedeninizin ışık formunda parladığını imgeleyin. Bembeyaz bir ışığın içerisinde bedeninizin parladığını, gençleştiğini, koşulsuz sevgiyle beslendiğini görün. Aynen bu şekilde. Ve şimdi alanımızı kapatıyorum. Evet, tekrar şöyle bir bakın kendinize.
En iyi versiyonunuzun sahip olduğu en iyi form nasıl görünürdü? İsterseniz şöyle elinizle birazcık bedeninize şekil verin. Bu çok işe yarar. Bacaklarınızı inceltin, belinizi inceltin, yüzünüze güzel bir neşe bırakın. Bir canlılık bırakın. Saçlarınızı da elinizle düzeltin böyle, daha güzel görünsün. Şöyle güzel bir ifade verin yüzünüze. Canlı, sevgi dolu, tebessümlü. Aynen bu şekilde. Ve tekrar bedeninizle bütünleşin. Bedeninizle bütünleşir bütünleşmez şöyle derin bir nefes alın. Bu canlılığı ve rahatlığı hissedin. Tekrar derin bir nefes al burnundan ve ağzından verirken rahatla, gevşe. Son bir nefes daha. Al nefes. Ver, verirken o rahatlamayı, gevşemeyi ve huzuru hisset. Aynen bu şekilde. Şimdi hazır olduğunuzda orada gözünüzü kapatın, burada açın. İyi miyiz? Bütün portaller sizde arkadaşlar. En büyük portal biziz. <laughs> Kendinizden kendinizi geçin. Evet, yorumlarınızı artık bu gönderinin altına alayım. <laughs> Hepinize iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Öpüyorum.